Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Şimdi bir önceki videoyu izlemediyseniz özellikle bir önceki videoyu geçmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bir önceki videoyu öğrenmeden bu aşamaları yapamayacaksınız. Şimdi gelelim bu videoda yapacağımız olaylara. Arkadaşlar bu, bu videoda dorse kısmına geçiyoruz. Dorseyi nasıl kodlarız? Bir önceki videoda basit şekilde motor ve şanzıman kodlamayı zaten öğrenmiştik. Burada artık derinlemesine bazı şeyleri değiştirmemiz gerekiyor. Bakın mesela bu dorseyi ben kullan dedim. Bu dorseyi bağladık şu anda. Ve biliyorsunuz bu oyunda örnek veriyorum, bakın çiftli dorsayla her yere ışınlanamıyorsunuz. Sadece İskandinavya bölgesinde ışınlanabiliyorsunuz. Hatta bunu şu şekilde göstereyim. Dorse diyelim. Dorse alımı. Buradan bir tane çiftli dorse alalım. Özelleştir diyelim bunu. H T C tipi yaptım mesela. Satın aldık bunu. Bunu satın al dedik. Bakın görüyor musunuz? Zaten oradaki garajlara bile koyamıyorsunuz. Ama bir farkındaysanız İstanbul'daki garajda kullandım o dorseyi. İstanbul'daki garaja gönderdim. Buradan bunu park et dedik. Bununla işimiz yok. Bakın hatta görüyorsunuz İstanbul'daki garajda H T C tipi dorse. Bu dorseyi aldık. Şu anda. Şimdi hızlı yolculuk dedim. Bakın herhangi bir şekilde buralara ışınlanamıyorum. Sadece bu bölgelere ışınlanabiliyorum. Bunu kodlama ile çözebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın bu dorseyi bağladık biz. Ne yapıyorduk? Hemen diğer ekrana. Hatta diğer ekrana geçmemize gerek yok. Şuradan ben bu ekrana getireyim bunu. Tek ekran üzerinden sorunu çözelim. Bir saniye arkadaşlar. Benim küçük oğlan uyandı. Bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim. Bu videoyu atlamadan izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer atlarsanız en ufak bir şeyi kaçırdığınızda ya game dosyanızı ya da yapmak istediğiniz olayı kesinlikle yapamayacak hale gelebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Oyunu kaydet diyoruz. Oyunu kaydettik arkadaşlar. Kaydımızı aldık. Sonra geçiyoruz. Bunu nasıl bulacağınızı bir önceki videoda göstermiştim. Bu sefer burada tekrar gösteriyorum. Geliyorsunuz, Profiles'e giriyorsunuz. Değiştirilme tarihi diyorsunuz şuradan. Bakın saat iki yirmi beş. Bunu almışız kayıt. Save dedik. Burada da saat iki yirmi beş. Bunun, buna giriyoruz. Bu dosyayı da indirme linkini vesaireyi bir önceki videoda göstermiştim zaten. Buraya geliyoruz. Bir önceki videoda ne demiştim? İster plakayla isterseniz de My Trailer veya My Truck diye Trail yazdığınız zaman zaten çıkıyor.
My Trailer diye bulabilirsiniz. Bakın buraya iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Burada My Trailer alt tire nameless yazan kısım. C T R L artı F. Buradan My Trailers'a geldim. Şimdi burada arkadaşlar Trailer Definition diye bir kısım var. Bu demek oluyor ki bize bu trailer'ın işte H T C mi başka bir şey mi olduğunu bize söyleyen kısım. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Tekli bir dorsemiz var diyelim, örnek veriyorum. Bu tekli bir dorse, evet. otuz dört F F dört yüz kırk altıymış. Geliyoruz arkadaşlar. otuz dört F F dört yüz kırk altı diyoruz. Neyi bulamadık? Yukarıda kalıyor o zaman bu. Bu şekilde otuz dört F F dört yüz kırk altıyı bulduk. Bunun Trailer Definition kısmına C T R L C kombinasyonu kopyalıyoruz. Tekrar my alt tray dedim. Yukarı çıktım. Geldim. Bunu C T R L F yaptım. Aşağı dedim. Aşağı indirdim. Bununla değiştireceğiz. Buraya C T R L V yapacağım. Ve bunu değiştirdim. C T R L S yapıp burayı kaydettim bu dosyayı. Geçiyorum şimdi buraya. Oyun yükle diyorum arkadaşlar. Oyun yükle dediğimde Dorse'nin zaten adı değişmiş olacak. Oradan anlayabilirsiniz. Bakın dorse yöneticisi. Bakın frigofik oldu dorse. Bu dorse artık her yere ışınlanabilir bir hale geldi. Görüyor musunuz? Bu şekilde H T C tipi dorsenizi veya triple dorselerinizi vesaireyi istediğiniz her yere hızlı yolculukla ışınlanabilir hale getirebilirsiniz. Geçelim ikinci bir olaya. Şimdi şuradan dorse diyelim. Hatta bu dorse üzerine göstereyim. Bu dorseyle hazır oynamaya başladık. Şimdi arkadaşlar küçük bir olay göstereceğim size. Bakın şimdi. Bu aracı çalıştırdık. Dördüncü viteste kalkış yapıyoruz şu an. Bakın ne kadar rahat kalkıyor. Tamam. Bir daha tekrar geri alalım. Bir yerini alalım bunu. Tamam. Yerini aldık tekrar. Şimdi bu tarz kodlamaları, eğlenceli kodlamaları herkes göstermez. Tekrar buraya kayıt almamız lazım. Çok özür dilerim. Bazen unutuyorum. Buraya geldik. Oyunu kaydettik. Oyunumuzun kaydını tekrar aldık. Her yaptığınız hamleden sonra tekrar kayıt almak zorundasınız.
My alt tire tray dedik. Ya üf, yanlış yazdık. My alt tire tray dedik. Trailer yazabilirsin, tray yazabilirsin, fark etmez. Geldik tekrar. Nameless kısmına arkadaşlar. C T R L F attık. Trailer'ımıza geldik. Bakın bizim dorsemiz üç parçadan oluşuyor. Çiftli dorse ama üç parçadan oluşuyor, tamam mı? Burada kargo mass yazıyor. Kargo ağırlığı. Şimdi diyelim ki en ön kısım burası şu anda. En ön kısmın ağırlığı abi kaç ton olsun? elli ton olsun. elli ton için elli bin giriyoruz arkadaşlar. elli bin girdik buraya. Burası orta kısım. Bakın burası orta kısım, zaten buradan da anlayabilirsiniz. Aksesuarları az. Burası ortadaki arka, en arka dorseyi taşıyan kısım. Burayı boş geçiyoruz. Diğer kısma geliyoruz. Buraya tekrar elli ton yazdım. Şu an dorsemiz bizim toplam yüz ton ağırlığa sahip. Geliyoruz. Oyun yükleniyoruz buradan. Şimdi bakalım dorseyi araç çekebilecek mi? Çeker her türlü. yüz ton öyle çok büyük bir şey değil. Şu şekilde çalıştırdık arabayı. Bakın ne kadar zorlanıyor, görüyor musunuz? Şu an dorse yüz ton. yüz tonluk bir dorsemiz var arkadaşlar. Bunu tabi hani eğlenmek için arttırabiliriz de. İsterseniz oraya beş yüz beş yüz bir milyon ton yapın. Dengeli yapmanızın sebebi, eğer dengesiz yaparsanız şu orta kısım, şu ortada görmüş olduğunuz o az önce bahsettiğim parça kısım titremeye başlayacaktır. Dengesiz yaptığınızda. Titrerse de en ufak bir dokunmanızda bir yere, bir yere en ufak bir çarpışmanızda tırın bütün dengesi bozulup kendini savurup duracaktır bir oraya bir buraya. O yüzden dengeli yapmakta fayda var her zaman. Çift dorse, tip dorselerde. Sonra bu dorseye başka ne yapalım? Hatta şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Şimdi herkes soruyor yayınlarda vesaire. Benim bir dorsem var burada kuru zeminde, tamam mı? Bu dorsenin yanına ben bir ışıklandırma çektim. Şu şekilde bir dakika, dorse yöneticisi diyelim. Bunu bir park edelim arkadaşlar. Sonra gelelim. Bu dorseyi ben bir göstereyim size. Kullan dedik. Fark etmez nerede oldu.
İşte başlıyoruz.
Hemen o dorseyi sıfır kamerasıyla getirelim arkamıza. Bakın arkadaşlar, çalıştırırsak farları açmamız lazım, pardon. Bakın görüyor musunuz? Işık üstüne ışık takmışım. Bunu nasıl yaptığımı bana soruyorlar. Bunun nasıl yapıldığını şu an göstereceğim size.
Siz de yapabilirsiniz. Fakat bunun kodunu Discord kanalımda bulabileceksiniz. Kodunu Discord kanalımda paylaşacağım. Hatta şöyle yakışıklı bir fotoğraf da çekelim. Hop, yanlışlıkla şey yaptım. Bir de yakışıklı bir fotoğraf çektim arkadaşlar. Direksiyon boşa çıktı, pardon. Şimdi geldik. Bir tane daha kuru zemin. Ee, bu tip dorseden alacağız. Satın alalım buradan. Dorse alımı. Sıfırdan gösteriyorum ki sizin için de kolaylık olsun diye. Aha, bu dorse. Satın al dedim arkadaşlar. Geldim. Nereye koyalım? Osnabrück var. Duisburg. Duisburg'a koyalım arkadaşlar. Genelde çünkü E T S'yi şeyde oynuyoruz. TruckersMP'den oynuyoruz. Dorse'yi koyduk. Dorse'yi istedik. Buradan gelelim aşağıdan plakasına bakalım. D U N F üç yüz yetmiş birmiş. Şimdi önce arkadaşlar bir kayıt alacağız tabii ki de. Unutmadan. Bir saniye. Oyunu kaydet diyoruz buradan. Oyunu kaydettik. Geliyoruz buradan. Dorse yöneticisi diyoruz. Plakasını kaybolmasın diye. Gözümüzün önünde kalsın diye. D U N F üç yüz yetmiş bir. Şimdi kırdık tekrar. Ben buraya önce my alt tire tray yazacağım. Trailer'ıma gitmem lazım. My alt tire trailer'a geldim. C T R L F attım. Şimdi benim o dorseden o kodu çekmem lazım. Çünkü ezberimde yok o kod. Bilgisayarda aktarmadım ve buldum. Burası arkadaşlar bahsettiğim kısım. Evet, işte burası. Bakın ne yapmışım? Slot üstüne tekrardan slot bindirmişim burada. Bunları tek tek nasıl yapılıyor diye sizin kafanızı karıştırmayacağım. Bu kodları size nasıl yerleştireceğinizi göstereceğim sadece. Geldim buradan arkadaşlar. Bu kodu komple en alt satırından şuradan buraya kadar geldim. C T R L C dedim ve kopyaladım. Geçelim şimdi. Neydi o arkadaşın plakası? D U'ymuş. N F üç yüz yetmiş bir dedik. Aşağı doğru indik. Aşağıda bulamadık. Yukarıda mı kalıyor? O zaman bir yeri yanlış yazdık. İşte dediğim gibi bir önceki videoda bahsettiğim olay buydu. Bazen plakadan bulmak zor olabiliyor. D U N F olarak ben bakacağım şimdi. Aşağıda kalması lazım çünkü bunu. Çıkmıyor. üç yüz üç yüz yetmiş bir diyelim. Aşağı dediğimiz zaman buldum plakayı. Sadece sonundan. Görüyor musunuz plakayı? D U kodlar girmiş araya. İşte N F üç yüz yetmiş bir olaraktan burada bu şekilde çıkmış.
Bazen işte dediğim gibi plakadan bulmak bazen kafa karıştırıcı olabiliyor. Sonra gelelim arkadaşlar. Az önce bir kod almıştık değil mi? Şuradan en aşağıdaki aksesuar kısmından C T R L F yapıp en aşağı iniyoruz. Şu an bu tırın en son kodunun kısmındayız. bir, iki enter attık. C T R L V dedik. Bu kodu yapıştırdık arkadaşlar. Tamam mı? Bakalım burada da boşluklarla alakalı bir sıkıntı var mı? Eğer burada bir boşluk yoksa arkadaşlar sizin game dosyanız çöp olur. Burada da bir boşluk, boşluk var. Sıkıntı yok. Bunun nameless'ının sonuna bir yazacaksınız arkadaşlar. Sonra bunu gelin kopyalayın buradan. Buradan hatta şu şekilde de çıkabiliriz yukarıya doğru. Daha kolay olur. Yukarı dedik. Buradan bu aksesuarlara geldik. Buraya bir enter bastım. O bizim az önce yaptığımız nameless kodunu buraya yapıştırdım. Şuraya kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Buna yirmi üç dedim arkadaşlar. Tamam mı? Şu an bunun içerisine o kodu yapıştırmış olduk. Geliyoruz buraya. Buradan oyun yükleniyoruz. Kaydımızı yaptıktan sonra dosyaya oyunumuzu yüklüyoruz. Şimdi şu diğer dorseyi takalım. Bu dorseyi park ediyoruz arkadaşlar. Aşağı iniyoruz. Kullan diyoruz. Sür diyelim. Sıfır kamerasıyla tekrar dorseyi bağlayalım. Ve gördüğünüz gibi buradaki o ışık olayını da bu dorseye de aktarmış olduk. Şimdi burada bakın bu kodu tekrar tekrar hani yirmi üç yaptım, yirmi dört, yirmi beş diye tekrar tekrar yaparsanız bu ışıkları parlatırsınız. Daha parlak olurlar. Buna da çoğaltma diyoruz biz. Kod yapanlar aramızda çoğaltma olaraktan kalmış. Kod çoğaltma yöntemiyle de bu ışıkları parlatabilirsiniz. Bir önceki videoda sözünü verdiğim yeşil far yapma muhabbetine geçelim. Hatta şuradan yeşil far yapmak istediğim bir araç var mı diye bakıyorum. Yani hangi, ben Scania çok fazla kullanmadığım için Scania'larında benim yeşil far yok. Bu arkadaşta da yoktu herhalde. Bakalım bir. Bu arkadaşta yoksa bu arkadaşa sizle beraber bir yeşil far yapalım. Evet arkadaşlar, burada mikrofonun şarjı bittiği için maalesef devam edemedim. Yeşil var, far var evet, fakat yeşil farlar o kadar da parlak değil, siz de görüyorsunuz. Bu aracı birazdan kodlamayla değiştirerek yeşil farlarını daha parlak bir hale getireceğiz. Şimdi ufaktan kodlamaya geçelim. Zaten çok kafa karıştırıcı bir olayı yok. Ben size en ayrıntılı şekilde tane tane olayı aktaracağım. Önce oyun kaydımızı alıyoruz. Her zamanki gibi. Oyun kaydımızı çünkü almazsak game dosyamız hatalı sonuçlar verecek bize. Yaptığımız emek çöpe gidecek. Buradan My Truck yazıyoruz veya plakayı yazarak da bulabiliriz. Ama plakadan daha kolay yöntem, garanti yöntem My Truck yazaraktan direkt kullandığımız tıra gitmektir.
Buradan alt tireden sonra alt tire dahil olaraktan nameless'ını kodlayacağız, kopyalayacağız. Ve arkadaşlar unutmadan burada vehicle yazan kısım bizim araç. Şu anda aracımıza geldik. Bakın yol, yol yan tarafta vehicle yazıyor. Buraya F alt tire L, L, I, F alt tire L, yani light'ın kısaltılmışı, ışığın kısaltılmışı, İngilizce kelimesi ışık. F light yazıp farlara geliyoruz arkadaşlar. Burada farın komple satırını bir önceki dorsedeki kodlar gibi alttaki paranteze kadar kopyalıyoruz. Sonra buradan aksesuarlardan en aşağıdaki aksesuarın olduğu kısma geliyoruz. En aşağıdaki aksesuarın oradan iki enter bırakıyoruz. Kodumuzu yapıştırıyoruz. Bir yukarıya bakalım, bir aşağıya, herhangi bir şekilde boşluk var mı? Yok. Buradan iki, üç, dört tane olarak çoğalttım ben şu an farı. Far kodlarını çoğalttım. Buradan names'ına tek tek sayılarını değiştirmemiz gerekiyor. Aynı nameless ismi olursa, çakışma olursa e, save'iniz çöp olur. Buradan bir dedik. Buradan iki dedik. üç dedik. dört dedik. Bunların names'larını artık değiştirmiş olduk. Şimdi buradaki names'ı kopyalıyoruz arkadaşlar. Pardon, olmadı. Heh, buradaki names'ı kopyalıyoruz arkadaşlar. C T R L C yaparak şuradaki names'la da hatta yukarı gidelim, daha kolay olur. C T R L F'ye basıp tekrar yukarıya geldik. Buraya bir alt satıra iniyoruz. Yapıştırıyoruz buraya names'ı. Bir daha yapıştırıyoruz. dört tane çünkü çoğaltmıştık. dört tane yapıştırıyoruz. Sonra bu en üstteki bir, onun altı iki, üç ve en alttaki dört. Buradan aksesuaris kısmını kopyalıyoruz. Buraya bir, iki, üç, dört tanesini yapıştırıyoruz. Sonra buradaki sayıları numara sırası devam edecek şekilde altmış sekiz, yetmiş, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir ve yetmiş iki olaraktan tekrardan numaralandırıyoruz arkadaşlar. Bu işlem bittikten sonra C T R L S kısa yoluyla, C T R L artı S kısa yoluyla tekrardan kaydımızı alıp kaydı yükle yapıyoruz şimdi. Bakın aracın farları ne kadar yeşil oldu. Ee, aracın farlarını da yeşil yapmak, parlatmak aslında bu kadar kolay. Ee, arkadaşlar diyeceklerim, anlatacaklarım bu videoluk bu kadar. Çok da uzun tutmaya gerek yok videoyu. Part üçte dorseyi çoğaltmayı, dorseyi, e, modifiye etmeyi diyeyim, bir arkasına farklı bir dorse takmayı vesaire hepsini gösteriyor olacağım. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı ve, ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan başka bir durum varsa yorumlarda sizi bekliyorum. Veya kafanıza takılan bir kodlama varsa üçüncü videoda o kodlamayı da nasıl yapıldığını sizlere göstermiş olurum. İzlediğiniz için teşekkürler.